Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar, sıhhatli Ramazanlar, mübarek Ramazanlar. Bugün hakikaten bir konu üzerine konuşacağız. Çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Çünkü tam alakası var bu konunun Ramazan'dan ve tam alakası var bu konunun yemekten. O da şeker hastalığıdır. Şeker hastalığı e, hakikaten e, ahir vaxtlarda, bir ahir otuz ildə başladı ədədi fazla olmağa. Şeker hastalığı e, normal tarifi, yani normal şekerin normalinden fazla olmak. E, şeker hastalığı aynı vaxtda yüzde bir on iki ile yüzde on beş e, olmağı vardı. Yani her on insanda bir tane de şeker vardı. on insan dediğimiz zaman bir tane yüzde on yedi, yüzde on beş edir. Şeker hastalığı hakikaten muzmin hastalıklardan bir hastalık sayılı ve uzadar zamanda çok, aynı zamanda kontrol olabilir ama ilaç olabilmez. Yani yoktu bizde diyesen bir muayyen ilaç verili şeker hastalığını inha eder. Yoktu bizde böyle bir şey. Ama şeker hastalığı kontrol olunur. Kontrol olduğu zaman inşallah muzaafata da yetişilmez. Burada muzaafata yetiştirilmediğinden o zaman zaten bizde hiçbir problem olmayacaktı inşallah. Şeker hastalığı bizde başlarken insan bütün yediği yemekler, mesela karbohidrat yedi, protein yedi, yağ yedi. E, bu yemekler hazm olur. Bu yemekler e, basit bir şekilde tahvil olunur. Basit şekilde dediğimiz zaman mesela karbohidrat glukoza tahvil olur. Közü en basit növ şekerdir. Proteinat e, tahvil olur ahmaz eminiyeye, yağ tahvil olur ahmaz dehniyeye. Bunlar en üç basit şekilde yemekten hazımdan sonra ki kanda kalkar. Yani insan karbohidrat yedi, protein yedi, yağ yedi. Bu her üçü de hazm olur. Üçünden de sonra, hazm olandan sonra kanda şeker kalkar ki özü glukoz maddəsidir. Aynı vaxtda ahmaz eminiye kalkar, protein maddəsidir. Ahmaz dehniye kalkar ki özü yağ maddəsidir. Bu üç madde fazla olduğu zaman canda bir hormon var. Çok önemli bir hormondur. Pankreastan ifraz olur. Bir mantıkadan ifraz olur diyorlar özüne Cüzür Langerhans. Cüzür Langerhans'tan ifraz olduğu bir, bir növ mutaxassıs bir xəliyə var. Cüzür Langerhans'ta adı beta cells, yani xəlaya beta. Ondan hormon ifraz olur. O hormonun adı insülindir.
Bu insülin hakikaten çok çok önemli bir hormondur. Bu insülin tanzim eder yağ, can, kanda kalktığı şekeri, kalktığı proteini, kalktığı yağı. Şekeri xəzn eder xəliyələrin içində, proteini xəzn eder azalatın içində, yağı xəzn eder duhun sülasiyə şeklinde dərinin altında. Eğer geldi, geldi mesela bu hormonda bir xələl oldu, insülin hormonunda bir xələl oldu. Bizde üç növ xələl vardı. İmma kəmiyyəsi az oldu, yəni insülin ifraz olmur, kəmiyyəsi azdı. Bir, iki, əgər gəldi növ'iyyəti iyi. Üç, əgər gəldi xəliyələr isticabə etmirlər özünə. Bu üç növ xələl olduğu zaman bizdə baxa, qalxar başlar şəkərin müstəvası normaldan qalxmağa fazlaya. Burada bu insülin hormonu ki içində xələl oldu dediyimiz kimin başlar təsir edər, yəni o şəkər xəzn olmur xəliyələrin içində. O zaman harda qalxır? Qanda qalxır. Qanda qalxdığı zaman başlar damarlara zərər verməyə, başlar damarların içində muzmin e, iltihabat yapmağa, vallahi etməsin, bəzi kərə təxəssür yapar və caltalar edər. Burada gəlirik biz şəkər e, maddəsi neden ister kanda normal olsun? Yani biz indi gəldik normalı aldıq, şeker normalından zadı və göstəririk normaldan fazlasından olacaq. Fazla olduğu zaman ne der? Əsik olduğu zaman ne der? Səbbah insan yemek, yani yemek yemindən o yuxudan qalxanda ki ən azından səkkiz saat yemek yemeyibdi. Şəkərini təhlil edəndə normal şəkər yetmişdən yüz ona qadardır. Hər insan şəkərini təhlil edər səbbah yeməkdən əvvəl istər şəkəri yetmişdən yüz ona qədər çıxsın. Əgər səbbah yeməkdən əvvəl səkkiz saat yemək yeməyibsə yüz ondan yüz iyirmi beşə qədər çıxsa, bu insana deyərik məqayət ol. Ehtimal səndə şəkər olacaqdır. Əgər gəldi şəkər yeməkdən əvvəl səbbah yemək yeməyibdi, yüz iyirmi beşdən fazla çıxdı, buna deyərik şəkəri uskakdır. Bu birinci nokta. İkinci nokta, insan yemək yeyəndən sonra, insan yemək yedi, yemək yeyəndən iki saat sonra, yemək yeyəndən iki saat sonra normal şəkər yüz otuz doqquza qadardır. Normal insan yemək yedi, yeməkdən iki saat sonra bir təsdiq edər şəkərini, normalı yüz otuz doqquza qadardır. yüz otuz doqquz milligram likulli desilitr. Belədir hesabımızda. Əgər gəldi yüz qırxdan yüz doxsan doqquza qədər çıxdı, yeməkdən iki saat sonra biz deyərik bunun şəkəri biraz üskək oldu, məqayət olmaq istər. Məqayət olmaq istər, bu şəkər üskək oldu. İndi gəldik, əgər gəldi yeməkdən iki saat sonra şəkər iki yüzü geçdi, burada deyərik şəkər üskəkdir.
İndi bizdə dedik yemək yeməyəndən əvvəl ac-ac şeker yüz iyirmi beşi geçse, gözü normalı geçti. Yoksa yemekten iki saat sonra iki yüzü geçse, burada deyərək şeker üskek oldu. Dediyimiz kimin şeker üskek olduğu zaman xələl hardadır? İnsulindədir. Gözü ifraz olu pankreasdan qoyar şeker xəzn olunsun harda? Xəliyələrin içində. Burada geldi, əgər geldi bu şeker normaldan fazla oldu, başlar bize zarar verməyə. Zarar vermək dediyimiz kimin damarların içində başlar e, iltihabat yapmağa, ihtimal təxəssür yapsın, ihtimal caltı eder. Ama şeker neden ister normal olsun? Yani neden enmağı zararlı? Çünkü hakikaten bizde iki organ vardı. Biri kalpti, biri damaktı. Hiçbir zaman şekersiz taqa intac edebilmezler. Onun için şeker yetmişten aşağıya indiği zaman bizde araz veri başlar can titremeğe, el titremeğe, terlemeğe, aynı vakitte kalbin seri atışına ve takatsiz olmağa. Burada manası nedir? Şeker andı. Şeker anında zarar verecekti bize. İki reisi organa, o da kalpten damaktı. Fazla şeker ense çok zarar verer ani bir şekilde. Yani biz her zaman diyoruz şekerin enmağı şekerin kalkmağından daha xatardı. Neden xatardı? Çünkü enmağı Allah etmesin, Allah bütün insanları korusun. Şeker endiği zaman yetmişten aşağıya, altmışta, ellide, kırkta başlar ki organa zarar verməyə ani bir şekilde. Gözü damaqdan qalibdi ve bəzi kərə komaya yetişi, bəzi kərə də xarab müzaafatlara yetişi. Ama şekerin üskek olmağı, normal bir şekilde bir az bir şekilde üskek olmağı illerden zarar verer. Yani ani bir zarar vermez, illerden zarar verer. Onun için diyerek şeker biz ilac edəndə gözün iki hədəfimiz var. Bir, qoymayağın şeker e, normaldan ensin aşağıya, ki özü yetmişti, yetmişten aşağıya. Aynı vakitte kalkmasın fazla, ki özü dedik normal yemek yemeyenden evvel yüz yirmi beşten fazla olmasın, yemek yenden iki saat sonra iki yüzden fazla olmasın. Burada gəldik bir mühim noktaya tərkiz edərik. Ennehu biz her zaman hedefimiz ilac verdiğimiz zaman yadımızdan çıxmasın. Şekerin hem enmağını kontrol edəğin, hem qalxmağını kontrol edəğin. Çünki şeker olduğu insanlar muarrazdır. Hem enmağına, hem qalxmağına. Burada bir basit bir şekilde şekerin tarifini anlattık. Gelen programda inşallah e, göstərəcəyik şekerin a'razları nədir, şekerin ənvaları nədir və ilacı nə şekil olacaqdır inşallah.